Ankara'da Azerbaycanlı hakim adaylarına yönelik Adalet Yönetimi ve İhtisas Mahkemeleri eğitim programı başladı. 33 hakim adayının eğitim gördüğü program Türkiye Adalet Akademisi ve TİKA tarafından düzenleniyor.
Ankara'da Türkiye Adalet Akademisi ve TİKA İşbirliği'nde Adalet Yönetimi ve İhtisas Mahkemeleri eğitim programı düzenleniyor. 8-12 Mayıs günleri arasında gerçekleşecek uluslararası eğitim faaliyetlerine 33 Azerbaycanlı hakim adayı katılıyor. Programın açılışında konuşan Türkiye Adalet Akademisi Başkanı Muhittin Özdemir, Azerbaycan ve Türkiye'nin yargı alanındaki işbirliğine dikkati çekti.
İki ülkenin adalet alanındaki gelişimlerini, birbirlerinden örnek alabilecekleri konulara ilişkin birlikte hareket etmek, ortak bir yargı kültürü oluşturmak noktasında birlikte çalışma azmindeyiz. Türklerin adalet alanında ortaya koyduğu kültürel birikimi sizlerle paylaşacağım. Adaletin ne kadar önemli olduğunu, adalet olmadan devletlerin yükselemeyeceğini, adaletsiz devletlerin de maalesef batmakla sonuçlanan bir kadere sahip olduklarını da biliyoruz. Güçlü bir Azerbaycan için, güçlü bir Türkiye için güçlü bir adalet sistemine ihtiyaç var. Hep beraber bu yolda birlikte çalışacağız.
Azerbaycan Adalet Akademisi Rektör Yardımcısı Elçin Halefov da bir millet iki devlet ifadesine vurgu yaptı.
Bir millət, iki dövlət. Və biz bu ilkəni əlbəttə həyata keçirdirik bu tədbirlərimizlə, bu fəaliyyətimizlə.
Azerbaycanlı hakim adayları eğitimden memnun olduklarını dile getirdi.
Çox önəmli bir eğitim proqramı düzənləmişlər. Biz tanış olduq həmin proqramla. Bizim üçün düşünürük ki, gələcəkdə çox faydalı iş fəaliyyətimizdə bizə çox faydalı alacağımızı düşünürük.